Aşk hikayesi Hidra'dan. Hiç aldatıldım mı? Lise bire başladım. Ee, lise birin sonlarında bir kızdan hoşlandım ama yani gözüm başkasını görmüyor kardeşim. Bu, bu arada benim o asıl hikayeden öncesi. Ee, ilk yani büyük aşkım. Ondan sonra ve zor da bir kız, anladın mı? Elde etmesi falan zor ama çok istedim ve güzel de bir kızdı. Benden bir yaş büyük. Ee, ikimiz de lise biriz ama o bir de geçen sene sınıfta kalmış. Yani çift dikiş bir kız, anladım. Bir rapçinin hani başlangıç kariyerine <laughs> yakışır bir isim. Ee, ve neyse yani ben hani gerçekten hayatımda ilk defa sevgili olduktan sonra bir kadınla işte karşılıklı etkileşim, bir şeyler paylaşma, duygusal bir şeyler yaşama vesaire, bunları tatmaya başladım ve aşırı mutluydum. Ee, ondan sonra bir gün Ankara Osman Bey Parkı, Batı Kent, yerini de söylüyorum. Biz okuldan sonra akşamları bazen bu işte evden izin alıyordu, yarım saat bir saat çıkıyorduk, parkta oturuyorduk falan. İşte muhabbet, sohbet, sevgililik, ergenlik. Ee, ondan sonra benim de cebimde böyle bozukluklar var. Tamam, yeni yeni böyle alkol içiyorum kendimce. O zaman da bir tombul Efes bir yetmiş beş mi iki yirmi beş mi öyle bir şey. Ben de cebimdeki bozuklarla bira alacaktım. Ondan sonra kız arkadaşım dedi ki dur ya dedi, ver parayı ben alayım dedi. Ben de sigara alacağım falan dedi. Ondan sonra gitti içeriye, tamam mı? Telefonlar benim elimde. Yani o zaman da işte E iki yüz elliler falan varsa o kızın da telefonu oydu sanırım. Telefon bende. Sonra bir telefon çaldırıldı, kapandı. Bir baktım, bak isim hala aklımda, şöyle yazıyor. O Q U S. Yani aslında ismi Oğuz ama e, o zamanki ergen e, şeyiyle Oguz diye yazıyor. Ya sonunda da kalp var kardeşim. O zamanın kalbi küçüktür üç. Yarım saniye çaldı kapandı. Ben böyle kaldım, dedim ki Fatih dedim sus şimdi değil dedim. Verdim telefonu. Bu zaten telefonu gördü, bir triplere girdi, böyle bakıyor falan. Ben orada bir ya dedim bir şeyler var. Neyse geçtik parka, ben açtım birayı ama içim içimi yiyor. Ondan sonra dedim ki kim dedim bu Oğuz? Oğuz kim ya dedi. Dedim az önce seni bak dedim kalp var falan. Ha dedi o benim kuzenim. Ben ya yer miyim lan? dokuz yaşında da olsam yemem ki, o zaman on altı yaşındayım. Ondan sonra kim bu dedim. İşte kuzenim bu ya dedim, bırak dedim, kalp malp koymuşsun. Ondan sonra biz o süre kısa bir süre ayrılmıştık. Ya bizim sınıfta Tuğba vardı da onun arkadaşı ayarlamaya çalıştı ama konuşmuyoruz falan filan. Ver dedim telefonu. Yok mok dedi, zorla aldım tamam mı telefonu elinden. Kendi telefonumu aldım, numarayı yazdım. Aradım. Tamam, elim ayağım titriyor ama bakma. Böyle bir numara yoktur diyor. Kız dedi ki bak gördün mü dedi, öyle birisi bile yok. Ya dedim az önce aradı nasıl yok falan. Ben geri zekalı o an elim ayağım titriyor ya, numarayı yanlış yazmışım. Bir daha yazdım.
Aradım, telefon çalmaya başladı. O zamanki kız arkadaşım kendi telefonunu elimden aldı. Hızla gözle kayboldu. Gözden uzaklaştı, tamam mı? Ben o sıra artık soğuk soğuk terlemeye başlıyorum. Ve bakın benim yaşım on altı, kız arkadaşımın yaşı on yedi. Baktım böyle sesi büyükçe bir adam. Alo dedim, kiminle görüşüyorum falan. İsmini hatırlamıyorum. Yanlış olmasın, yanlış isim vermeyeyim. Ondan ya dedim, ben dedim işte kız arkadaşımın da ismini söylemeyeyim. Bunun bunun dedim e, sevgilisiyim de dedim. Biz dokuz ay sevgilisiyim de dedim. Biz dokuz aydır sevgiliyiz dedim ama sen hani kalpli kayıtlısın, kimsin falan dedim. Birader dedi, sen emin misin dedim bu kızın dedi bu kızın sevgilisi olduğuna. Evet dedim ya, biz dedim hatta şu an dedim aynı okula gidiyoruz, okul çıkışı beraber şu an bile dedim buluştuk buluştuk beraber biri aldık, hani çok mutluyuz falan yapıyor. Hani bir şey getiriyorum, ben inanmak istemiyorum, hani ben onun kuzeniyim falan demesini bekliyorum. Erkeksin kardeşim, malsın, on altı yaşında bir erkeksen malsın. Sonra bu dedi ki ya kardeşim yanlış anlama da beni dedi. Ben dedi yirmi üç yaşındayım dedi. Antep'te dedi asteğmenlik yapıyorum ve dedi bu kızla ben iki buçuk senedir konuşuyoruz, görüşüyoruz, buluşuyoruz dedi. Sen hani bu sekiz aylık süreç hiçbir fikrim yok dedi ve çok da ma- hani makul konuşuyor. Kavga da etmiyoruz ve onu anladım yani. Kızın hayatında şöyle iki buçuk senelik bir çizelge düşünün. Şurada bir dokuz ay var. Ben o dokuz ayın içerisindeyim. Ondan sonra öğrendim durumu da göt oldum. Yani dedim okey, istiyorsanız siz devam edin ama dedim. Ee, yani biz bu kızla sevgiliyiz abi demeye çünkü ben ona adam yirmi üç yaşında, o dönem için çok büyük bir yaş ve yani senin ne işin var kardeşim, neyse. Ee, öylesi böylesi falan filan zaten iki yani aynı okuldaydık, ne oldu ne etti bilmiyorum, kız iki hafta sonra Eskişehir'e taşındı, bir daha ne adını arada böyle girip bakıyordum işte Facebook'tan falan, bulamadım da kızı, birden kayıplara karıştı ama benim hayatımın ilk ciddi ilişkisi ve ilk ciddi <laughs> kazığı budur. Ya babacım, sen dokuz aylık bir ilişkin yapıyorsun ama bunu iki buçuk senelik bir ilişkin varken nasıl? Hani onlar uzak ilişkiydi falan filan. Ama tabii yaş da bir sıkıntı, anladın mı? Orada da bir sıkıntı var. Ben o yaşlarda bunları ayıkamıyorum çünkü ben de çocuğum. Öyle yani çok güvendiğim, birçok hayal kurduğum kız muhtemelen o teğmenle de evlenmiştir yani. Neyse ki isim vermedim. Başımız yanmasın. Ee, öyle yani ilk ilişkim ve ilk aldatılmam ikisi de aynı döneme denk geldi. Sonra dedim ki bundan sonra şerefsiz ben olacağım. Hani her erkeğin bir o noktası vardır ya.